E, Tokyo'da şimdi yönetim başkanından çok memnunuz.
Evet.
Çünkü çalışıyor.
Hı.
Eksiksiz yapıyor.
Hı.
E benim orada şimdi bir ekmek sorunu var bizim.
Hı.
O da getirecek belediye ekmeği yani, halk ekmeği.
Hı.
Sorunum o.
Nasıl halk ekmeğin fiyatı uygun mu?
Çok uygun. Böyle bir ekmek hiçbir yerde yok.
Tamam.
Şimdi Allah yukarıda, ben buradayım.
Tamam.
Ben kendimi görmedik Mursal'danım.
Tamam. Nasıl yolların durumundan, temizlikten memnun musunuz?
Bizim Tokyo'da şimdi yere tüpürü tüpürsen yalar.
Öyle mi?
Tokyo'nun içi böyle.
Tamam.
Bu kadar.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Dışarı. Orası hayvanlar herif bir metre arazi yok. Heriflerin mahsulünü rezil kepaze ediyorlar ya. Bu görülmüş değil bu. Buranın yani koruması yok mu?
Hı hı.
Aydın'ın koruması yok mu?
Ne yapsın istiyorsun yetkililerden, ne yapalım? Ne iletelim onlara?
Ya şimdi onu jandarmayla, polisle mi ne, o çadırları kaldırın bari ya.
Onu söyle.
Ta sanayinin altına kadar o koyuncular geliyor. Bunu hepimiz görüyoruz. Ya, şimdi ben ekin ektim, zaten karşılamıyor. Masrafımız ağır. E sen elli yüz tane keçi koyunu koyuver içeri. Yani ben gelip gidiyorum, benim bir metre arazim yok ama bu, bu durumları görüyorum, üzülüyorum. Mahsulü rezil kepaze ediyorlar. Sorunum bu yani.